Çok kararsızdım bunları yazmadan önce. Çıldırmanın eşiğine gelmiş bir insandım. Her an ölüm geçiyordu aklımdan. Tek nedeni ise bana musallat olan o mahluklar, ismini bile ağzıma almak istemediğim o varlıklar. otuz beş yaşında yalnız yaşayan bir kadınım. Üsküdar Sultantepe'de oturuyorum. Doğduğumdan beri bu evdeyim. Hiç evlenmedim. Annem ve babam öleli dört yıl oluyor. Ama her gün aynı saatte o kapının çalınışı ve ikisinin bana gülerek bakmaları öldüklerini bildiğim halde sizce nasıl bir duygu? Biraz düşünün ama beni yine de anlamanız imkansız. Aslında bu başlangıçtı. Ne olduysa her şey bir ay önce başladı. Geceleri uyumayan bir insanım, genelde sabah ezanıyla uyurum. Sabah ezanı okunur, namazımı kılar ve yatarım. Fakat bir gece sabah ezanı okunduktan sonra namazımı kılmadan yattım. Kendimi çok kötü hissettim fakat uzun sürmedi. Sabah kalktığımda ise Ağustos ayında olmamıza rağmen evin içi buz gibiydi. Üşüyordum ve o ilk kelimeyi duydum. Tüylerimi diken diken eden o ilk kelime, Bismillahirrahmanirrahim, banyodan geliyordu. Sürekli bir ses bunu tekrarlıyordu. Çığlık atmaya başladım, ne olup bittiğini anlamıyordum. Yanımda duran Kur'an'ın sayfaları çok hızlı bir şekilde açılmaya başladı ve Cin suresinde durdu. O an olayın etkisiyle bayılmışım. Kalktığımda ise kapı çalıyordu, koşarak kapıya gittim ve açtım. İki tane çocuk karınlarının aç olduğunu söyleyerek para istediler. İçim burkuldu, hemen içeri para çıkarmaya gittim. Arkamı döndüğümde ise peşimden gelmişlerdi. Evime neden giriyorsunuz, diye bağırdım. Bana kulaklarımı yırtacak kadar kalın cızırtılı bir sesle, senin için geldiler, senin için geldiler, vetülü kelabun şefriye ağacı, diyerek bağırmaya başladılar. Camdan çıkıp bağırdım, yardım istedim. İnsanlar evime toplandı, olup biteni anlattım ve aldığım cevap ise bildiğim bir cevaptı. Musallat olmuşlardı bana. Peki neden? Ne yapmıştım onlara? Vetülü kelabun şefriye ağacı, bu kelimelerin anlamı neydi? Neden her gün kapım çalınıp başka şekillerde evime geliyorlardı? Neden Allah'ım, neden? Hayatımda hiç günah işlemedim, evlenmedim bile, yardıma muhtaçlara yardım ettim. Ama buraya kadar daha fazla katlanamayacağım onları görmeye. Seslerini duymaya, bu korkuyla yaşamaya. Elveda güzel dünya. Beni affet Allah'ım.